Merhaba arkadaşlar, bu koltukla ilgili çok yorum gelmiş. İki aydır kullanıyorum koltuğumu. Güzel, konforlu. Tam istediğim gibi koltuk, fiyat, fiyatı da çok iyi yani. Çok sorulan soruda terletme var mı? Terletme nasıl olur? beş saat boyunca, altı saat oynayınca az terleme oluyor. Mesela ben bugün oynadım. dört saat sonra çok az terleme oldu. Fazla terleme olmadı. beş altı saate gelince bir de oda sıcaklığı var tabii ki. Oda sıcaklığı iyi olursa fazla terleme olmaz. Oturma kısmında fazla terleme olmuyor. Az bir terleme oluyor. Sonra dört saatten sonra beş saate geçince çok terleme oluyor. Arada mola verirseniz bir sıkıntı olmaz. Sırt tarafında da yastık koyuyorum. Yastık koyduğum için de çok terleme oluyor. Yani boşluk kalıyor ya, o yüzden terliyorum. Bir de baş yastığı aldım çünkü benim boyum çok uzun. Yani bir seksen dört olunca şöyle bir yerde oluyor. Tam şurada. Tam şurada boynumun arka, arka kısmına koyuyorum. Tam oturuyor yani, güzel oluyor. Ölçtüğümde aşağıdan yüksekliği buraya kadar otuz iki santim. Aşağıdan yüksekliği de kırk iki santim oluyor. Gördüğünüz gibi aşınma falan yok. iki aydır kullanıyorum. Kalitesi çok güzel. on numara beş yıldız yapmışlar. Fiyatı da çok uygun yani. Şekli de çok güzel duruyor. Tam oyuncu koltuğu. Bundan daha iyisi de var. Hem yastığı olan var. Hem de altta güzel bir yastığı olan var. Sırtı için güzel yastığı olan var. Çok pahalı olduğu için yani bin beş yüz lira için koltuk parası veremem ben. altı yüz lira bulduğum için aldım. İyi günler dilerim herkese. Ben memnun oldum, inşallah arkadaşlardan memnun